Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Game Sayfa'dan Irmak. Yepyeni bir oyunumuz Penumbra Requiem'le kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle Penumbra Requiem Frictional Games tarafından geliştirilen Penumbra Black Plague oyununun bir genişleme paketidir. Piyasaya sürülme tarihi 27 Ağustos 2008'dir. Tek oyunculu modu vardır. Çıktığı platformlar bilgisayar, Linux, Mac'tir. Önceki oyunlar gibi Requiem'de birinci şahıs bakış açısıyla gerçekleşen keşif tabanlı bir oyundur arkadaşlar. Öncelikle bir oyun sesimiz tamam. Şimdi şöyle ben bakmıştım ufaktan bir. Ondan önce arkadaşlar, sonra daha doğrusu devam edelim. Ancak Black şöyle bir şey arkadaşlar, keşif tabanlı bir oyun olmasına rağmen Black Plague ve Overture'nin aksine odak neredeyse tamamen bulmaca çözmeye yöneliktir oyunumuz. Hiçbir düşmanla karşılaşılmaz arkadaşlar. Bu da oyuncunun yalnızca çevresel tehlikeler nedeniyle yaralanabileceği anlamına gelir. Oyun arkadaşlar sona erdiğinde başlar. Philip hepsini öldür mesajını gönderir. Bitirir bitirmez enfekte olanlardan biri görünmeyen bir cisimle kafasına vurur. Oyuncu daha sonra bir tür mezarlıktaki bir karakteri kontrol eder. Oyunumuz böyle arkadaşlar, Requiem. Bari elimizi değmişken genişleme paketinde ayrı bir şekilde oynamak istedim. Öncelikle giriş yapıyoruz. İlk adımı atarken binlerce mili yürüyemezsin demiş. Şimdi arkadaşlar odak noktamız bir mezardaki abimizi canlandırıyoruz.
Warning, new arrival detected. Warning.
Yeni giriş saptandı. Uyarı. Hoş geldiniz yeni gelen.
Welcome, new arrival. You are the fourth new arrival detected in the past 10 hours.
Son 10 saat içinde saptanan 4. yeni gelensiniz. 32 saat önce bir yeni gelen daha kaydedilmişti.
One further arrival recorded 32 hours ago.
Allah Allah. Evet, tuşlar yine aynı. Bu ne? Karanlık, boş, kaçınmam gerekiyor. Bu tamamen bulmaca çözmeye yönelik arkadaşlar. Bu düşüyor. Bu da düşüyor. Burada bir şey yok. O zaman bunu bir çekelim şöyle. Tamam. Evet, oraya da bir tane bulalım.
Oh. Bu ne? Cesetler, kanlı cesetler. Kanka. Kafaya bir şey yemiş o herhalde. Bu ne? Bu merdiven son derece tanıdık geliyor demiş. Bu merdiven son derece tanıdık geliyor. Neye tanıdık geliyor aga? Onu anlamadım ama. Bu ne? Bu ne? Şunu da alalım, bir oraya götürelim. Ya da bir dur bir dakika. Şu bir kalsın. Onu oraya koyduk. Bu ne? Bir tür kitap, etrafını saran garip bir ışık var.
Name, Elof Carpenter.
İsim Elof Carpenter.
Rank, elevated.
Seviye Asil. Durum kod C.
Status, Code C, imprisoned.
Tutuklu.
We were so close.
Çok yakındık ve halen Turgayt virüsünün açığa çıkmasından 9 ay önce kişisel güvenliğime sonunda
And yet, following the release of the Turngate virus 9 months ago, my personal security has at last been compromised. Yesterday, an unfamiliar survivor arrived in the next door cell.
gölge düştü demiş. Dün tanıdığım bir sağ kalan yanımdaki hücreye getirildi. Onu tekrar göreceğimi hiç sanmıyorum.
It seems unlikely I will see him again.
Allah şu an salgından dolayı çok iyi de oldu gibi. Şuradan bir karşıya geçelim. Burada bir şeyler var. Bunlar hep lazım olacak gibi hissediyorum. Ha! Ah! Buradan geri çıkalım. Şunu bir alayım. Ya bunlar itilmiyormuş. Ne diyor bu? Ağır, soğuk, tuhaf işaretler, kaba kuvvet. Bu defa işe yaramayacak sanki, daha önce işe yaradı mı ki demiş. Bu ne lan? Ne demiş? Tatrevali köprüsüne benziyor. Sanırım dengeli bir şekilde değiştirebilirim demiş. O zaman ona ağırlık atacağız ama önce şunu bir şuraya bir götüreyim. Ah! Ah! Bu ne oğlum? Geç. Şimdi ilkin bir şöyle bir alalım. Şimdi Bunu diğer oyundaki gibi, Overture'deki gibi şey olmuyor. Alamıyoruz. Evet. Aha, bir kitap daha bulduk.
Name, Elof Carpenter.
Bizim Adolf Carpenter, seviye ne önemi var ki?
Rank. What does it matter? They came for me in the cell, just as I was recording my findings. I felt sure it was over.
Hücreye benim için geldiler. Tam bulgularımı kaybederken her şeyin sonuna emindim.
My cyanide capsule was dud. And then I came to in this place, this monolith.
Her şeyin sonunun olacağına emindim demiş. Bu yerde kendime geldim. Bu anıt şimdiye kadar bulduğumuz hiçbir şeye benzemiyor.
It's unlike anything we've found so far.
İlginç. Birkaç defa önce hiçbir şekilde kavrayamadığım bir şekilde hem de. Oo. Oo. Balığına ne oldu lan? Bu ne? Sıcak bir yüzey hissediyorum. Dur bakayım bir. Oo. Oh shit. Ne bu? Tuhaf portal, dokunmam gerek. Buna açmam gerekiyor demiş. O tatlrevalliye o zaman şey yapalım abi. Ağırlık istiyordu. Şunları götürsek. Bunu fırlatmıyor bunları. Allah Allah. Olmadı. Biraz hareket etti gibi. Gel la buraya. Oyunun mantığını anladıktan sonra arkadaşlar bunlar gerçekten de basit geliyor ama oyuna. Oo, güzel. Bu ne? Ben bunlardan bir tanesiyle daha uğraşamam. Yeter yeter artık be. Haklısın vallahi kardeş. Başlayacağım ya. Bu ne? Işıldayan metal bir küre, son zamanlar gördüğüm en garip bir şey. Ne ki bu? Çok garip bir şey. Neyse alalım.
Key total equals exit sufficient.
Toplam anahtar sayısı çıkış için yeterli. Buradan o zaman çıkıyoruz. Şuraya mı koyacağız? Ha tamam.
Oyunumuzun mantığını anlamıştık arkadaşlar zaten. Overture ve Black Plague'de güzel gitmişti. Ben gerçekten beğenmiştim. Bu da kafamıza vurduktan sonra farklı bir bakış açısı yapmışlar. Yani farklı bir adamı şey yapıyoruz. Daha doğrusu bayılıyoruz. Ölen bir adamı farklı bir yerde mi şey yapıyoruz? Aa bak burası şey ikinci oyunundaki bir yer. Allah Allah. Demek ki oradan çıkıyoruz. Bir şeyler var mı? Yok, her zamanki gibi şuraya bir bak. Bir şeyler var mı? Işık bitmesin de. Şunu kullanalım. Yo. What? Güzel. Üzerinde 10 saniye butonu kullanma, dikkatli kullanın yazıyor. İşaretin geri kalanı okuyacak derecede aşınmış demiş. Tamam. Ha, karşıya açıyor.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Aa! Sağlam bir metal kapı şifre. Anladım. La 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 la. Na. Allah belanızı vermesin. Az da ölüyordum. Bu ne? Acaba bunu şuraya çeksek geri çıkabilir miyiz? <laughs> Bu kameranın görüntü almasını engellemeliyim. Tamam.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ah, evet. Hayda. Bu ne? Sağlam bir metal kapı şifre paneli erişimi için görünüyor demiş. Bu ne? Hayda. Oradaki demek demir şeyi getireceğiz. Oo! Ah, ah. Oğlum hani bu oyunda
9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1.
canavarlar yoktu ya. Çok korktum.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yapıştır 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 yapıştır. Şimdi aga şunu bir gel bakayım bir sen. Şunun arkasına gitsek. Olmuyor. Yani böyle bir şey saçmaydı gerçekten de, yani bu düşünce gerçekten de bayağı bir saçmaydı. Ya kardeşim niye oraya takıldın? Aa! Aa! İyileşiyordu galiba ya bunlarda. Erimiş kollarım ve bacağım içerim başım belada demiş. Neyse. Allah Allah. Tövbe de kardeşim ya. Allah Allah. Şimdi şu işimin gidişatına bakalım bir. Mesela şuraya geçecek. Ha görmüyor. Tamam.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Uuu, yeah. Lan düş. Düş düş düş. Hop. Bu ne? Bunu alamıyoruz.
Good day.
Bismillah. İyi günler.
Good day.
Şunu alayım.
Can you hear me?
Beni duyabiliyor musun?
Well, I hope that your ears...
Eh kulağımla, eh kulaklarının dilimde.
Well, I hope that your ears... Well, I hope that your ears...
Eh kulaklarının dilinde. Şunu bir susturalım. Bu ne? Aa. Hop. İçinde. Evet. Orada sevledi. Buradan şey yapacağım. Buradan burada bitireceğim. Oyunumuzun ilk bölümü bu şekilde oldu arkadaşlar. Şunu Bunlar genelde bir şeyler vardır. Evet, burada sevilip bitiriyorum. Seviledi daha doğrusu oyun. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden hızlı bir şekilde geçeceğiz. Gerçekten de mantığını çözdüm arkadaşlar oyunun. Gerçekten güzel bir oyun. Bilgi yani bu oyunumuz biraz daha bulmacaya yönelik ama bulmaca şekli de gerçekten daha güzel bir oyun. İnsanın en azından mantıklı bir şekilde bulmaca çözmeye yöneltiyor. Zaten en başta birinci oyunda takıldığımız kadar bu oyunda takılmıyoruz arkadaşlar, farkındaysanız. Daha sonra zaten insan mantığı çözdü mü bu oyunda gerçekten güzel bir şekilde ilerleyebiliyor. Ama en çok da oyunda konuyu çok sevdim. Konu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Neyse, burada bitiriyorum uzatmadan. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve desteğinizi de her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.